Washington bir kez daha uyarıldı. Amerika'nın Suriye özel temsilcisine Beştepe'de Türkiye'nin kararlılığı hatırlatıldı. Teröre destek kabul edilemez denildi. James Jeffrey'den sonra göreve gelen Amerika'nın Suriye özel temsilcisi Joel Rayburn Ankara'ya geldi. Rayburn'la görüşen isim Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın oldu. Görüşmenin ana gündemi Suriye oldu. Kalın görüşmede Ankara'nın sahadaki ve masadaki kararlılığını vurguladı. İdlib'teki çatışmasızlık ortamının korunması yönünde çabaların sürdüğü bildirildi. beş Mart mutabakatı doğrultusunda uluslararası toplumun da destek vermesi gerektiğinin altı çizildi. Amerika'nın eski Suriye özel temsilcisi James Jeffrey sık sık Suriye'de P K K P Y D temsilcileriyle yaptığı görüşmelerle gündemdeydi. Amerika, örgüte idari, iktisadi ve askeri desteğini sürdürüyor. Kalın, Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni Suriye temsilcisi Rayburn'e de gerekli uyarıları yaptı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Amerikalı heyete Suriye'deki terör gruplarına her türlü siyasi, ekonomik ve askeri desteğin kabul edilemez olduğunu vurguladı. Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve siyasi birliğine vurgu yaptı.